Sıra geldi bayrağımızda olan şekillerden ilkini öğrenmeye. Kimler bu şekli biliyor?
Merhaba çocuklar. Beni tanıdınız mı? Evet, benim adım Ay. Siz beni geceleri gökyüzünde görüyorsunuz. Peki benim yerimin neresi olduğunu görebildiniz mi? Dikkatle bakalım. Ah, işte buldum.
Şimdi de bayrağımızda olan ikinci şeklimizi öğrenelim. Kimler bu şekli biliyor? Evet, ben bir yıldızım. Yıldızların beş köşesi olur. Benim yerim neresi? Evet, bayrağımızdaki yerimi görüyorum ve hemen gidiyorum. Evet, şekillerimizi öğrendik. Haydi bir kez de birlikte tekrar edelim. Ay, yıldız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.